Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi üç. Konumuz ise Rojava'ya yönelik saldırı tehditleri. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Tayyip Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın bir açıklama yaparak her an bir saldırı yapabileceklerini, bunun masada bir seçenek olduğunu söylemişti. Türkiye yönetimi bir yandan diplomatik çalışmalar yürütüyor. Kuzey Suriye'ye, Rojava'ya bir saldırı yapmak. Bir yandan da askeri hazırlıklar yapıyor. Nitekim Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi uluslararası bazı medya kuruluşlarına verdiği demeçlerde bir saldırı ihtimalinin, bir saldırı tehditinin olduğunu ve e, bunun Kobani şehrine yönelik olacağını e, söyledi. E, şimdi Türkiye tabii dediğim gibi Rusya ile, Amerika ile, Suriye yönetimiyle, İran'la bu konuda görüşüyor ama Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin e, aktardığı bilgilere göre e, sınır hattında bir askeri hareketlilik de var. Mazlum Abdi çünkü tarih veriyor ve hedefin Kobani şehri olduğunu, Kobani'nin çünkü sembol bir yer olduğunu söylüyor. Şimdi e, biraz ayrıntılara bakalım. Mazlum Abdi ne dedi ve nasıl bir e, trafik yürüyor, parçaları bir araya getirelim. Şimdi Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi dün ve önceki gün iki önemli uluslararası medya kuruluşuna demeç verdi. Al Monitor gazetesine e, sayfasına ve Fransız e, Le Point gazetesine e, konuştu ve konuya dair soruları e, cevapladı. Mazlum Abdi diyor ki e, işte Türkiye kendi iç sorunlarını çözemediği için Kürtlere saldırarak bu sorunların üzerini kapatmak istiyor. Bir yandan seçim var ve Erdoğan seçime giderken Kürtleri hedef yapmak istiyor. Rojava'ya saldırı yapmak istiyor. E, Mazlum Abdi bunları söylüyor. Tarih veriyor, hemen belirtmek gerekir ve diyor ki Şubat ayında Türkiye tarafından bir saldırı olmasını bekli-, olacağını bekliyoruz. Yani bu konuda demek ki ellerinde bilgi var. Bir hareketlilik görüyorlar sınır hattında, bir askeri hareketlilik e, görüyorlar ve e, somut veriler, bilgiler olmazsa Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin tarih ve yer e, söylemesi mümkün değil. Diyor ki böyle bir saldırı olacak ve Kobani'ye dönük saldırı olacak. E, daha önce de biz de yayın yaptık bu konuya ilişkin. Başka e, söylentiler de vardı, başka bilgiler de vardı. Demek ki bunlar giderek somutluk kazanmış. Şubat ayında, özellikle de on beş Şubat'tan sonra bir saldırının olacağı daha önce söylenmişti. Ama ilk defa en üst düzeyde resmi bir ağızdan e, söylenmiş oluyor. Şimdi Türkiye tabii e, bu konuda daha evvel bazı açıklamalarda bulunmuştu. Tayyip Erdoğan demişti biz saldıracağız işte Kobani, Münbiç, Tel Rıfat, yani bazı yerlerin isimlerini de söylemişlerdi.
Ve Rusya ile görüştüler. Rusya'nın Kobane'ye yönelik bir saldırıya onay verdiğini daha önce belirtilmişti. Ee, biz de bunu belirttik çeşitli yayınlarda ve bu gizli bir şey de değil. Türkiye Cerablus ve Kobane arasında, yani Fırat'ın Kobani'nin batısında Fırat suyu kenarında bir istikamette oraya Karakozak Köprüsü'ne kadar giderek Şah Süleyman'ın e, türbesinin eski yerine kadar gidip Karakozak Köprüsü'nü almak, daha sonra Kobani'yi güneyden e, kuşatmak istiyor. Fırat'ın doğusuyla batısını bu şekilde koparmak ve Kobani'yi de e, izole etmek, bütün parçalardan, bütün diğer bölgelerden izole etmek, koparmak istiyor ve daha sonra tabii yapabilirse kent merkezine saldırmak istiyor. Mazlum Abdi tabii ayrıntı vermiyor. Yani nereye saldırabilirler, kent merkezine mi, işte e, batısına mı, doğusuna mı? Zaten şu anda e, zaman zaman sınır hattında özellikle on dokuz Kasım gecesi başlayan saldırı silsilesi çeşitli şekillerde devam ediyor. Ama Mazlum Abdi diyor ki o Şubat ayında Kobane'ye yönelik bir saldırı olacağını bekliyoruz. Şimdi devam ediyor. Diyor ki e, Ankara rejimi kendi iç sorunlarını çözemediği için ve e, bunun e, altından kalkamadığı için bunun üzerine kapatmak için Kürtlere düşmanlık yapıyor, Kürtlere saldırıyor. Devam ediyor. Diyor Türkiye'nin tehditlerini diyor ciddiye alıyoruz. Mazlum Abdi diyor Şubat ayında bir saldırı bekliyoruz. Kobane şehrine, Kobane şehri dünyadaki Kürtler için sembolik anlamın nedeniyle muhtemel bir hedeftir. Niye sembolik? Çünkü iki bin on dörtte biliyorsunuz IŞİD oraya saldırınca sadece Kürtler değil bütün dünya ayağa kalktı ve IŞİD'e karşı mücadelede Kobane bir semboldür. Mazlum Abdi devam ediyor. Diyor ki Türkiye seçimlere doğru gidiyor ve Tayyip Erdoğan'ın milliyetçi desteği toplamak istediğinin farkındayız ve Rojava'ya tekrar saldırmanın bu amaca hizmet edebileceğine inanıyor Erdoğan. Yani Tayyip Erdoğan milliyetçi bir atmosfer oluşturmak için, tabii başka sebepleri de var Rojava'ya, Kürtlere saldırmak için, ama özellikle seçim öncesine denk getirmelerinin bir sebebi de Mazlum Abdi'nin açıklamasına göre milliyetçi oyları konsolide etmek, kendi etrafını toplamak için işte bir saldırı yapacak. Hedef Rojava ve Kürtler. Tabii burada e, bir soru yönetiliyor kendisine. Bu Bu saldırı sadece seçimlerle mi ilgili yoksa Türkiye'nin Kürt karşıtı stratejik refleksiyle mi ilgili diyor. Mazlum Abdi devam ediyor. Diyor ki Türkiye geçmişte bize karşı saldırıları e, başlatmak için aynı bahaneleri, çeşitli bahaneler kullandı, kullandı. Diyor Türkiye, Türkiye'ye, Türkiye halkına, sınırlarına veya ulusal güvenliğine karşı herhangi bir tehdit oluşturmuyoruz. Biz Suriyeli Kürtlerin, Suriye Demokratik Güçlerinin, özerk yönetimin Türkiye ile barışçıl ilişkiler kurmak istediğimizi defalarca ifade ettim. Suriye'de iç çatışmaların patlak vermesinden bu yana Türkiye'ye hiçbir zaman sınırlarımızın içinde saldırmadık, sınırlarımızın içinden saldırmadık.
Ve sadece Türkiye tarafından saldırıya uğradığımızda her zaman sadece Suriye sınırları içerisinde meşru müdafaa hakkımızı kullandık. Ne şimdi ne de gelecekte Türkiye'ye karşı bir düşmanca bir niyetimiz yok diyor. Mazlum Abdi bunu söylüyor. Tabii devamında işte P K K ile ilişkilerle aynı yıllardır sorulan soru soruluyor. İşte P K K ile ilişkiniz var mı? Hayır, P K K ile ilişkimiz yok ama siz eskiden P K K'liydiniz. Evet, biz eskiden P K K'liydik. P K K burada IŞİD'e karşı bizimle mücadele etti ama on iki yıl geçti, on üç yıl oldu. Biz de ayrılarak gelip Suriye'de böyle bir yapı oluşturduk. Biz Suriyeli Kürtleriz. İşte Amerika'nın e, bu konuda, yani Amerika'nın Türkiye'nin olası bir saldırısını önlemek için caydırıcı girişimlerde bulunup bulunmadığı soruluyor. Mazlum Abdi de diyor ki halen tehditler olduğuna göre ve halen saldırı ihtimali olduğuna göre o zaman demek ki Amerika yapabileceklerini hepsini yapmamıştır. Dolayısıyla da biraz da onlara sormak gerekiyor. Şam'la barışma e, girişimlerine ilişkin soruya da aynı şekilde, yani Mazlum Abdi'nin dediğine göre işte bu diyor e, e, Suriye rejimiyle Türk rejiminin birleşip Kürtlere karşı Kuzey Suriye'de, Rojava'da olası bir Kürt statüsünü oluşturmak için e, yapılan bir girişimdir diyor Demokratik Suriye Güçleri e, Genel Komutanı e, Mazlum e, Abdi. Ve tabii ki burada e, Biden yönetiminin e, Kuzeydoğu Suriye'de kalma e, sözü vardı. İşte biz orada kalacağız, şey yapacağız falan. Bu da soruluyor kendisine. Mazlum Abdi diyor ki evet, diyelim ki yani diyelim ki kendimize güvenmek istiyoruz ama açıklığa diyor ki biz barış istiyoruz ama saldırıya uğrarsak tüm gücümüzle savaşacağız. Sonuna kadar direnmeye kararlıyız. Bir, bu diğer zamanlardaki gibi olmayacak. Yani iki bin on dokuz ile iki bin on sekiz Afrin ve Serekaniye saldırısı gibi. Bu diğer zamanlardaki gibi olmayacak. Afrin gibi, Serekaniye gibi olmayacak. Bu, bu konuda biz kararlıyız. E, bu da e, e, IŞİD'e karşı operasyonlarımızın askıya alınacağı anlamına da geliyor. Bunu tekrar şey yapıyor. Şimdi tabii burada diyor Washington'un durumu yatıştırma falan az evvel söyledim. Onu diyor ilgili makamlara sormanız lazım. İstanbul'da Kasım ayındaki saldırıya ilişkin yine aynı soru, yine aynı cevap. Bu konuyla hiçbir bağlantımız e, yok diyor. Şimdi e, tabii ki e, Esad e, rejimine ilişkin, Tayyip Erdoğan'ın Esad'la barışma girişimlerine ilişkin de Mazlum Abdi diyor ki Türkiye'nin Esad rejimiyle uzlaşma hamlelerine paralel olarak A B D'nin güçlerini Suriye'den çekmesi gerektiğini söylediğini söylemişti.
Ve diyor Türkiye Rusya'nın arabuluculuğuyla bize karşı bir ittifakı yeniden canlandırmaya, Adana mutabakatını yeniden harekete geçirmeye, genişletmeye çalışıyor. Az evvel bahsettiğim işte Suriye rejimiyle barışma girişimlerinin Rusya'nın teşvik ediyor. Adana mutabakatını canlandırmak istiyor. Şimdi Mazlum Abdi devamla diyor ki Kürt sorunu askeri yöntemlerle çözülemez. Tarih bunu kanıtlamıştır. Kürt sorunu ister Suriye'de ister Türkiye'de veya başka bir yerde olsun ancak barışçıl ve samimi diyalogla çözülebilir. Ve Türkiye P K K ile barış görüşmeleri yaparken iki bin on üç on beşte Türkiye P K K ile barış görüşmeleri yaparken Rojava'da bizim üzerimizde kesinlikle olumlu bir etkisi oldu bu sürecin ve şimdi barış görüşmeleri rafa kaldırıldığına göre bunun tersini yaşıyoruz. Yani diyor ki Türkiye ile P K K arasında bir barış, bir çözüm süreci gelişirse bu Rojava'ya olumlu etkisi olur. Daha evvel oldu ama şimdi öyle olmadığına göre, tersi olduğuna göre bize tersi yansıması oluyor. Şimdi Rusya'nın rolüne ilişkinde Mazlum Abdi son olarak diyor ki Rusya Türkiye ile Suriye rejimini aynı masaya oturtarak Suriye'deki mevcut sorunları çözmeye çalışıyor. Ancak bu tür girişimlerin başarılı olabileceğine inanmıyorum. Suriye rejimi kendi taleplerinden asla taviz vermeyecektir. Bunların başında Türkiye'nin tüm birliklerini Suriye topraklarından çekmesi ve Türkiye'nin silahlı Sunni muhalif gruplara desteğini çekmesi geliyor. Aynı şekilde Suriye rejiminin Türkiye'nin Kuzeydoğu'daki özerk yönetimi ezme taleplerine boyun eğeceğine inanmıyorum. Ne bunu yapacak araçlara sahiptir ne de koşullar bu planlara elverişlidir. Mazlum Abdi'nin dediği bu. Şimdi e, tabii ki Mazlum Abdi'nin yani spot şeklinde söylediği işte Amerika yeterince rolünü yerine getiremedi. Suriye, Rusya e, Esad'la Erdoğan'ı bir araya getirmek istiyor. Bu da çok zor görünüyor ve dolayısıyla Türkiye'nin bir saldırı tehdidi var, saldırı hazırlığı var. Bunu da Şubat ayında Kobane'ye yapmak istiyor. Durum bu. Özet bu, çok fazla uzatmaya gerek yok. Ve Türkiye ile Şam arasındaki görüşmeler şu anda Mevlüt Çavuşoğlu Amerika'ya gidiyor. Türkiye e, Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantının Şubat ayında İstanbul'da olmasını, Türkiye'de olmasını istiyor pardon. Ama Suriye, geçenki yayında da bahsettik, Suriye iki şart öne sürdü. Askerlerini Suriye'den çekmesi, yani işgal ettiği topraklardan çekmesi ve diğer işte Türkiye'nin şu anda muhalif diye tanımladığı gruplardan desteğini kesmesi. Bu konuda da bir ilerleme yok. Türkiye bunu yapacak durumda değil zaten. Yaparsa o zaman şimdiye kadar Neyi ektiyse onu biçmek durumunda kalır. E, bu bakımdan da bakıldığında Türkiye ile Şam, Suriye, Şam, Ankara ilişkileri, Esad-Erdoğan ilişkileri nasıl bir e, rotaya girecek, bir ilerleme olacak mı, olmayacak mı? Bunu bir iki hafta Şubat ayında göreceğiz ve Şubat ayı çok kritik çünkü artık Tayyip Erdoğan yönetimi seçim startını Mayıs ayında yapılması beklenen seçimlerin startını Şubat ayının ortalarından sonra Rojava'ya, Kobani'ye ve başka bir yere saldırarak vermek istiyor. Ve savaş ortamında buraya girme, bu seçim sürecini, seçim kampanyasını yürütmek istiyor. Bunu yaparken tabii muhalefeti de arkasına almış olacak. Muhalefet zaten destekleyecek. Muhalefet desteklediğinde o zaman muhalefet oy kaybına uğrayacak. Dolayısıyla kimse Türkiye'de ekonomik sorunları, dış politikadaki çıkmazı, zaptaki hezimeti, Tayyip Erdoğan'ın ve çevresinin yolsuzluklarını, hırsızlıklarını konuşmayacak. Hiçbir şey, hiçbir gerçek sorun konuşulmayacak. Sadece savaş, Kobani, Rojava, oradaki savaş konuşulmuş olacak ve bu da Erdoğan rejiminin işine yarayacak diye hesaplanıyor. Durum şu anda budur arkadaşlar. Bunu aktarmak istedim. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.